Önceki videomuzda verilerimizi tutmak için set class'ımızı oluşturmuştuk. Şimdi gelelim Settings Activity, yani ayarlar ekranımızın kodlarına gelelim. Set class'tan bir tane oluşturalım burada. Set class eşittir set class nokta get set class diyelim. Context get, şu şekilde olması gerekiyor. Butonlarımızın click listener'ını oluşturmuştuk. Ve kodlarımızı yazalım. Normalde upper limit artı artı dememiz gerekiyordu ama bu sefer set class'tan çekip nokta upper limit artı artı edit text da ne demişsek upper limit, upper limit nokta set text string nokta value of set class class nokta upper limit. Aynı şekilde kopyalayalım ve eksi butonu içinde upper limit eksi eksi ve aynı şekilde buraya da yazalım. Bu sefer lower limit ve lower limit eksi eksi, şuradan düzenleyelim. Evet, şimdi checkbox'larımız için neydi adı? Upper vib, upper sound. Upper vib nokta set on click listener değil de set on checked change listener diyoruz ve On con new. Evet. Burada gelen değerimizi boolean olarak tutuyoruz. O yüzden gelen değer set class nokta upper vib eşittir b, true ya da false, her neyse, bunu eşitliyoruz. Aynısını sound ve lower vib ve lower sound için de tekrarlayalım. Burada neden hata alıyoruz? Parantez bekliyor bizden. Ya da gereksiz parantez mi var? Evet. Upper vib, upper sound, upper sound, lower vib, lower vib ve bir tane de lower sound'umuz için lower sound diyoruz. Evet, şimdi üst limit ve alt limitimiz için metotlarımızı oluşturuyoruz. Up neydi ya? Tekrardan bakalım. Upper limit. Upper limit nokta set text on change add text change listener oluşturuyoruz. New bir tane text watcher metodumuz değişmeden önce, değiştiğinde ve değiştikten sonra bizim if öncelikle sıfır olup olmadığını kontrol edelim. Upper limit nokta string nokta Upper limit nokta get text nokta string nokta length ünlem eşit 0 sa set class'taki upper limitimize eşitleyelim. Upper limit nokta integer'a çevirmemiz lazım. Integer nokta parse int upper limit nokta string yok, get text nokta to string şeklinde bu şekilde kontrol ediyoruz. Aynısını lower limit için de yapalım. Evet, şimdi ekrana geri döndüğümüzde veya ekranı kapatmadan bellekte tuttuktan sonra tekrar açtığımızda verilerimizi için bir tane generate override methods'tan resume on resume metodumuzu oluşturacağız. Evet. Evet, neden yukarı oluşturdu? Herhangi bir. Evet, onCreate <laughs> metodumuzun içinde oluşturamadık. Tamam. Bunu aşağı alacağım. OnCreate'in altına upper limit eşittir set class nokta, evet, böyle string'e çevirirsek daha iyi olur. Set text diyelim.
Ve get text şöyle yapalım. Upper limit nokta set text to string set class nokta upper limit. Evet. Bu şekilde hata verdi. Evet. Tekrardan integer değil, string olarak string nokta value of. Evet. Şu şekilde. Bunu diğer lower limitimiz için de aynısını yapalım. Nokta set text nokta string nokta value of set class nokta lower limit ve checkboxlarımız için de aynısını yapalım. Upper vib nokta set ne olur, checked. Evet, boolean değer istiyor. Set class nokta upper vib. Evet. Upper sound, upper sound, lower vib, lower sound diyelim. Evet, şimdi de durdurduğumuzda verileri kaydetmemiz lazım. Tekrardan bir tane override metot oluşturalım. Load values ve save values oluşturmuştuk set class'ta. Set class nokta save values diyoruz. Bu şekilde durdurduğumuzda verilerimizi kaydediyor.